Sana bir soru. Gücün zirvesindeyken kalbini nasıl sade tutarsın? Roma senin adını fısıldıyor. Lejyonlar sınırda nöbet tutuyor. Sarayda övgüler, sokakta şikayetler. Ve sen gece olup herkes sustuğunda kendine fısıldıyorsun. Markus, sabah olduğunda yine insanlarla karşılaşacaksın. Aceleci, nankör, kıskanç, bencil. Onlar böyle diye sen iyilikten vazgeçme. Kandilin solgun ışığında bal mumu tablete eğiliyorsun. Gürültü, emirler, mühürler, hepsi dışarıda. İçeride tek bir hedef, erdemli kalmak. Gücü bir sınav, övgüyü bir tuzak, öfkeyi bir ateş olarak görüyorsun. Kendine kısa cümlelerle bağ kuruyorsun. Zihin, hayali düzelt, olayı değil, yargını değiştir. Gergin omuzların gevşiyor, nefesin yavaşlıyor. Çocukluğuna dönüyor zihnin. Kalabalık avlularda koşan küçük bir çocuk. Yüzünde merak, elinde bal mumu, bir yazı levhası. Öğretmenlerin ölçülülük ve kendini tutma dersini oyunların arasına serpiştiriyor. O günlerde bile kalabalık içinde yalnız kalmayı öğreniyorsun. Çünkü kendinle konuşmayı erken keşfediyorsun. Saray kapısının gıcırtısı, içeri giren haberciler, bir yanda vergi defterleri, diğer yanda sınırdan gelen raporlar. Fakat sen kalemi bırakmıyorsun. Çünkü biliyorsun, imparatorluk dışarıda yönetilir ama insan içeriden yönetilir. Düşüncelerin kısa, keskin, tekrarsız. Bugün yapabildiğin iyiliği erteleme. Kaderin payına düşeni getirir. Sen payına düşen erdemi getir. Kandilin yağı azalıyor. Gecenin sonu, sabahın ilk serinliği. Kendine son bir cümle daha yazıyorsun. Zor gelen iyi gelir. Çünkü güç dirençte büyür. Tablet kapanıyor. Dışarıda yeni bir gün başlıyor. Dilekçe sahipleri, davalar, elçiler, askerler. Sen ayağa kalkıyor, sessizce sandaletlerini bağlıyorsun. Taç değil, tavır takınıyorsun. Ve hikaye burada, içindeki sesten başlıyor. Bir imparatorun değil, insanın yolculuğu. Samosata'dan gelen bir filozofun sesi hala kulağında, bir insanın serveti terk edebildikleridir. Küçük Markus için bu cümle bir bilmeceydi. Büyüdükçe cevaba dönüştü. İmparatorluk kanla değil, akılla miras ediliyordu bazen. Hadrian, tahtı kan bağıyla değil, liyakat zinciriyle sürdürmek istedi. Zincirin ilk halkası Antoninus Pius, onun da gözü senin üzerinde. Haber geldiğinde çocuk değildin artık. Ama çocuk, kalbinin ilk tepkisi şaşkınlıktı. Ben mi?
Sarayın sessiz bir odasında Antoninus sana baktı. Düzgün bir karakter, düz bir kılıçtan keskindir. O günden sonra adın sadece Markus değil, geleceğin imparatoru oldu. Fakat taşınan unvan değil, taşınan yüktü. Bu hikayeleri keyifle dinliyorsanız, kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz topluluğumuza büyük katkı sağlar. Böylece hem bana destek olmuş olursunuz, hem de yeni uyku hikayelerinden haberdar olabilirsiniz. Sarayda ipek perdeler, avlularda mermer havuzlar ama seni büyüten ne ipek ne mermerdi. Seni öğretmenlerin büyüttü. Rusticus sana kitap değil, ayna verdi. Hatalarını gör, özrü geciktirme. Fronto, dilin inceliğini, sözcüğün bıçağını öğretti. Ama kelime şehvetine kapılmamayı da. Apollonius sükuneti, tartışma kazansan bile öfke savaşını kaybetmemen gerektiğini anlattı. Derslerin birer cümleye indirgeniyordu. Başa gelen doğanın yasasıdır, yakınman yasayı değiştirmez. Bu sade cümleler, ileride savaş çadırında yazacağın kendi kendine öğütlerin iskeleti oldu. Unvanlar erken gelir, olgunluk yavaş. Sen olgunluğu beklemedin, koşarak gittin. Sabahları sarayın iç avlusunda nefes egzersizleri, öğleden sonraları dilekçeler, akşamları filozoflarla yürüyüşler. Bir gün Rusticus kalemini elinden aldı. Güzel yazıyorsun, evet, ama ne için yazıyorsun? Sustuğun uzun bir an hayatın mihenk taşıydı. Kendimi düzeltmek için. İşte o gün karar verdin. Yazın süslü olmayacak, doğru olacak. Evlat babası gibi kral da ustadır. Antoninus Pius senden gösteriş değil, dikkat istedi. Şatafatlı ziyafetler yerine sade yemekler, uzun söylevler yerine kısa kararlar. Ondan şu üç şeyi aldın. Ölçülülük, rahatın hükmetmeye başlaması, hükmetmeyi bitirir. Adalet, hızlı cümle çoğu zaman yavaş haksızlıktır. Sadakat, devleti bir beden say, zayıf uzva kızma, tedavi et. Şehre tahıl az geldiği o yıl, halkın öfkesi senin kapına dayandı. İlk sınavın merhametle matematiği birleştirmekti. Ambarlar açıldı, fiyatlar düzenlendi, spekülatörler cezalandırıldı. Bir gece Kapitol'ün eteklerinde yangın çıktı. Alevler sütunları yalarken komutanlar panikledi. Sen kolları sıvayıp kovaları sıraya dizdin. Önce düzeni, sonra ateşi söndürdün. Şehir sabahı şükran duyarak karşıladı. Sen ise not defterine sadece şunu yazdın. Övgü sabah sisidir. Çocukluk dostun Lucius, imparatorluğun diğer yarısını taşıyacaktı. Ona Verissimus, en dürüst derlerdi.
Mizacı seninkinden farklıydı. Daha gösterişli, daha dışa dönük. İkiniz aynı arabayı çeken iki at gibi davrandınız. Biri hız, diğeri denge. Bu ortaklık ileride en sert kışlara dayanacaktı. Antoninus'un hastalandığı o uzun kış, saray koridorlarında fısıltılar dolaştı. Sen yanında beklerken o, zayıf bir sesle, "Devlet emanet Markus, emanetleri emanet gibi taşı." Elini tuttuğunda gücün sıcak değil soğuk bir metal olduğunu anladın. Takılınca ısıtmayacak, soğutacak bir metal. Tahta çıktığın gün kendine bir tek cümle yazdın. Bugün başkalarının yanlışını düzeltemezsen kendi yargını düzelt. Taç kafaya konduğunda baş ağırlaşır. Bir gün önceki Markus ile bugünkü Markus arasında görünmez bir fark vardır. Dün içindeki sesi yalnızca kendin duyardın. Bugün binlerce insanın kaderine karışıyor. Tahtın gıcırtısı bile sorumluluk hatırlatır. Lucius Verus'la birlikte devleti omuzladın. Mizacınız farklıydı ama iş bölümü netti. Sen adalet ve idarede dengeyi tuttun. Lucius doğuya sefere çıktı. İki at tek sabanı çeker diye yazdın notlarına. Kim öne geçerse diğeri toprağı düzler. Amaç övünmek değil, ürün almaktır. Part seferleri yıllarca sürdü. Zafer haberleriyle birlikte görünmez bir düşman da Roma kapısına kadar geldi. Hastalık. Askerlerin getirdiği hummalı ateş, pazar yerlerini, hamamları, tiyatroları susturdu. Meydana çadırlar kurdurdun. Doktorları, rahipleri, gönüllüleri aynı masada topladın. Ölçüsüz korku, hastalığın kardeşidir. Bunu biliyordun. Fiyatları kontrol ettin, tahıl ambarlarını açtın, yetimhanelere ek tahsisat yaptın. Geceleri kandilin altında kısa cümleler. Felaket, karakteri sınar, şikayet değil, iş. Ölenlerin listesi uzadıkça imparatorluğun kalbi sanki yavaşlar gibi oldu. Sen, kalbi ritme sokan hekim gibi davrandın. Önce nefesi düzene, sonra nabzı sükunete. Sarayın kapısı gün boyu döndü. Çiftçiler kuraklıktan yakındı. Deniz tüccarları fırtınadan zarar gördüğünü anlattı. Esnaf vergi memurlarının suistimalini saydı. Yargıçların önüne altın koyanların gözlerine baktın. Altın, adalet terazisinin gözüne kül serper. Yolsuzluğu ödül gibi saklayan idarecileri görevden aldın. Hızlı karar, yavaş haksızlıktır diyerek bazı dosyaları yeniden inceledin. Kanun maddelerinin uçlarını törpüledin. Keskinlik bazen ekmeği değil, eli keser. Dul ve yetim davalarını öne aldın. Kimsesizler devletin onurudur.
Günün üç parçaya ayrıldı. Şafak, kısa yürüyüş, nefes, soğuk su, bedene hükmetmek, güne hükmetmenin provası. Gündüz, dilekçeler, senato, askeri raporlar. Söz kısa, niyet açık prensibi. Gece, balmumu tablete notlar, kimseye değil, kendi zayıflığına hitap eden satırlar. Övgü duman, öfke ateştir. İkisi de gözü yakar. Görmek istiyorsan içini havalandır. Saray aşçısına talimat, yemekler sade olsun. Hizmetkarlara hız, nezaketle ölçülsün. Kütüphaneye, filozofların sayfaları kadar kanun kayıtları da açık kalsın. Geceleri kapıyı çalan nöbetçiye korku büyümeden girsin. Doğudaki toz dinmeden kuzeyde ormanlar hışırdadı. Markomanni ve Kuadi kabileleri sınırı yokladı. Köyler duman, kaleler alarm. Sarayın sıcak taşını bırakıp Tuna boylarına indin. Çadırın yerdeki haritaların arasında ardına kıvrılan ip gibi bir nehir, köprülerin, erzak yollarının, kışlakların hesapları. Askerin yanına oturdun, onların ekmeğinden yedin, ateşinde ısındın. Siper, ortak acıyla inşa edilir diye yazdın. Barbarlar dediğin, başka bir iklimin çocuklarıydı. Onları küçümsemedin. Hafife almak, yenilginin habercisidir. Köprü başına bir mühendisi, depo başına bir dürüst subayı koydun. Disiplin, adil bölüşüm ve açık hedefler, ordu nefes aldı. Savaş, beyaz gürültüdür. İnsanın iç sesi orada netleşir. Çadırın direği rüzgarla inlerken balmumu tablete eğildin. Olay dışarıda, yargı içeride. Bugünlük sabır, yarınlık barışı satın alır. Kaderin payı yelken, benim payım dümen. Bu cümleler kitap olmak için değil, sabah ayakta kalmak içindi. Yarınki emirlerin tonu, bu akşamki kendini düzeltmeyle belirleniyordu. Bir baskında düşman rehin aldı. Sen esir değişimini kabul ettin, köylüleri geri aldın. Bazı senatörler homurdandı. Yumuşaklık zayıflık sayılır. Sakin cevap verdin. Zayıf olan, gücünü ancak şiddetle gösterebilendir. Güçlü olan, ölçüyü kaybetmez. Kış bitince orduyu yormadan geri çektin. Zafer alayını küçülttün. Tazminatı aç kalan eyaletlere yönelttin.
Gösterişsiz zafer, tarihte en zor kazanılanıdır. Salgın dalga dalga geri geldi. Tapınaklar doldu, hekimler çaresiz kaldı. Sen, kader konuşsun deyip kenara çekilmedin. Şehrin su kemerlerinin bakımına ek ödenek, mezarlıkların düzenine yeni talimat, yalan ilaç satanlara ağır ceza. Bir çocuğun ateşi düşerse, devletin ateşi de düşer, bunu benimsedin. Ve yine kısa not, yaşam, art arda gelen görevlerdir. Duygu, onların hizmetçisi olmalı. Lucius Verus hastalanıp öldüğünde imparatorluk tek elde kaldı. Sarayda ağıt, sınırda hüzün. Cenazenin ardından kendine yalnız bir cümle. Dünya bir el değiştirir. İnsan elden ele geçerken tavrını bırakır. Törenleri kısa tuttun, işlere döndün. Yası gösteri değil, hal saydın. Köle azat etmek isteyen bir efendinin şartnamesinde küçük bir hile buldun. Görünüşte özgürlük, fiiliyatta zincirdi. Metni çizip kenarına yazdın. Hukuk, vicdanın kalıbıdır. Kalıp bozuksa dökülen metal de eğri çıkar. Kadınların mirastan payını artıran yerel bir düzenlemeyi destekledin. Vasiyet, sahtekarlıklarına karşı noter sistemini sıkılaştırdın. Adalet, kalın bir kılıç değil, ince bir terazidir. Bunu her gün hatırlattın. Günün sonunda kandil yine azaldı. Yorgunluk omuzlarına çökerken bir satır daha. İyilik, ertesi gün tekrarlandığında tekrara dönüşmez. Çünkü her günün muhatabı başkadır. Kendini tekrar etmemenin sırrı buydu. Aynı erdem, farklı yüzlere değdiğinde yeniden doğar. Kuzey rüzgarı yüzü keser, çadırın bezi soğuğu yalnızca erteleyebilir. Yine de masa üstünde düz duran şeyler var. Haritalar, raporlar, nota dönüşmüş düşünceler. Dışarıda kış, içeride ölçü. Ordu, komutanın ruhunu taklit eder. Aşırı sertlik korku, aşırı yumuşaklık gevşeklik doğurur. Sen ikisini de reddettin. Erzak adil dağıtıldı. Subayın payı askerin gözünün önünde ölçüldü. Yağma yasaklandı. Zengin köyü koruyan ordu, yoksul köyü de koruyacak. Adalet harita tanımaz. Şikayet sandığı kurdurdun. Adı olmayan mektup bile okundu. Suç sabitse rütbe bakılmadı. Çünkü disiplin kılıçtan önce gelir. Kılıç, disiplinin yalnızca metalden yankısıdır. Kuşatma uzadığında susuzluk askerin moralini kemirdi. Bir fırtına aniden patladı. Gök bir anda açıldı. Çadırların arası dereye döndü. Miğferler suyla doldu. Askerler, "Tanrılar bize baktı" diye bağırdı. Sen sakin kaldın. Doğa kimseye torpil yapmaz.
Beklenmedik bir yağış, beklenen bir tedbirsizliği affetmemeli. Ertesi gün su depolama düzeni yenilendi. Her birliğe pay edilmiş taş yalaklar kazdırıldı. Şans şükürle anılır. Sistem ise ertesi gün işe yarar. Ağaçlardan vallum, sipper yükselirken bir yandan köprü ayağına kazıklar çakıldı. Nehre ip gerildi. Geçen arabaların dingili ölçüldü. Felsefe savaşta ne işe yarar diyen Centurio'ya cevap kısa. Öncelik sıralaması. Kim önce geçer, kim geri kalır, hangi köprü yedektir? Bunlar yalnızca matematik değil, sabır sanatıdır. Sabır, çatışmayı uzatmaz, kaybı kısaltır. Marcomanni, şefi rehin istedi. Sen, rehin yerine, rehine değerinde söz önerdin. Kışlak kurmayacak, köyleri yakmayacak, ticaret yolunu açık bırakacaksın. Karşılığında tahıl ve sınır pazarı. Senatonun bir kısmı köpürdü. Sen haritayı gösterdin. Boş gurur kışa hükmedemez. Barış, tedarikin diğer adıdır. Bazı anlaşmalar kısa sürdü, bazıları mevsim kadar. Ama her biri askerin kanını zamana çevirdi. Bir subay kayıp erzakı yolda telef oldu diye yazdı. Çadırına çağırdın, sessizce bekledin. Sessizlik, itirafın en eski formudur. Rütbesini almadın, görevini aldın. Çünkü rütbe sökülünce yara kalır, görev değişince ibret kalır. Ertesi gün birlik önünde bir cümle. Hata, cesaretle düzeltilirse orduyu güçlendirir. Yalan, orduyu içeriden deler. Sıtma kampı dolaşırken sırayı bozmadın. Önce ağır hastalar, sonra rütbe. Bir askerin titreyen ellerine su verirken yanındaki hekim, "Majeste, burası riskli" dedi. Riskli olan örneksiz komutadır. O gece not düştün. Korkuyu yönetemeyen ordusunu yönetemez. Saha emirlerin üç kuralı oldu. Kısa söyle. Yanlış anlaşılma lüksü yok. Görünür kıl. Haritada işaret, kampta levha. Takip et. Emir, teyitsiz, yalnızca sesten ibaret. Üç hafta sonra erzak kaybı azaldı. Devriye raporları uyumlandı. Geceleri tek bir meşale çizgisiyle bütün kampın ritmi okundu. Gecenin en sessiz yerinde üç satır daha. Dıştaki sertlik, içteki yumuşaklığı saklamamalı. İntikam, zayıf adaletin kılığıdır. Bugün övdükleri yarın unutur, unutulana bağlanma.
Bu notlar kitap olmak için değil, yarın sabah öfke geldiğinde siper olmak içindi. Kar eridi, yol açıldı. Geri çekilirken çadırların yerinde yalnızca düzen kaldı. Gömülü atık çukurları kapatıldı. Kırılan köprü ayağı onarıldı. Geçici fırınlar söküldü. Arkana bakıp mırıldandın. İyi komuta geldiği yerden daha temiz bir iz bırakır. Sınır rüzgarından sonra sarayın havası ağır gelir. Ormanda net olan şeyler, iz, ayak sesi, duman, mermer koridorlarda belirsizleşir. Arazide hakikat kısa, sarayda cümle uzundur. Roma'ya döndüğünde tören komitesi alayı büyütmek istedi. Sen, lejyonların terini altın tozuyla kapatmayı reddettin. Zafer, sessiz yürüsün. Gürültü, eksik işin makyajıdır. Senatoda bazı yüzler gerildi. Şatafatsızlık, gösterişle geçinenlerin ekmeğidir. Kuliste mektuplar dolaşıyordu. Bir vali, vergi gelirlerini şişirmiş, bir başkası, sınırdaki erzakı tüccarla ortak satmış. Dosyaları gece açtın, sabah kararı verdin. Görev değişimleri, mali denetim, açık yargılama. Korkunun yönettiği şehirde yalan hızlı büyür, ışık gören yalan biçilir. Entrika açıktan gelmez, tebessümün gölgesine saklanır. Saray ustabaşına talimat, kapılar herkese aynı hızda açılsın. Katiplerine haber sahibinden önce varmasın. Çünkü adaletin ilk şartı eşit mesafedir. Kapıcı fark yaparsa kanun yetişemez. Bir general zaferini altın zırhla tescillemek istedi. Kararın kısa oldu. Zırh darbeyi saklar ama yarayı iyileştirmez. Nişan yerine sorumluluk verdin. Sınırın kırık noktasına onu gönderdin. Övgü değil, iş. Pazar yerinde fiyatlar dalgalanıyordu. Tahıl spekülasyonuna karşı ambarları şeffaf defterle açtırdın. Açlık, şehrin en hızlı isyancısıdır. Fırınlarda tartı taşlarını kontrol ettirdin. Eksik gramın cezası fazla sözden daha öğreticidir. Hamamların ücretsiz günlerini genişlettin. Yoksulun suya erişimi öfkenin ateşini düşürür. Sarayın en zor yönetimi evtir. Oğlun Commodus senin sükunetinden başka bir sesin peşine düştü. Eğlencenin gürültüsü. Ona uzun öğütler vermedin. Uzun öğüt genç kulağın sabrını aşar. Kısa cümleler bıraktın. Gösteriş boşluğun gürültüsüdür.
Güç, eğlenceye verilirse eğlence güç olur. Onu meclis oturumlarına oturttun. Mali raporları, sınır haritalarını, yetim vakıflarını gösterdin. Taht, alışkanlıktır demek istedin. Yatak değil, disiplin. Yine de anladın. Eğitmek, dayamak değildir. İnsan kendi yoldan dönerse döner. Notuna yazdın. Sevgi rehberlik etsin, zor yalnızca kapıyı kapatır. Bir gece, muhafız komutanından haber. Sarayda küçük bir çevre, taltif listeleri üzerinden ağa örmüş. Toplantıyı avluda yaptın. Mabeyin değil, gökyüzü üstlerindeydi. Delil okundu, isimler tek tek söküldü. En ağır ceza yerine en ağır ayıp verildi. Kamuya açık görevden el çektirme. Çünkü idam bazen yalnızca korkuyu besler. Ayıp uzun öğrettir. Üç taş yerinde durursa şehir ayakta kalır. Şifa, bilgi, güvenlik. Doktorlara vergi muafiyeti tanıdın. Kırsala hekim gönderildi. Kütüphanelerin kopya atölyelerine yeni balmumu tabletler alınmasını sağladın. Felsefe kitapları sadece sarayda kalmasın istedin. Kışlada mühendis sınıfını güçlendirdin. Köprü kaybı, savaş kaybıdır. Sarayın büyük salonu boşaldığında en zor davayı açtın kendi nefsine. Suçlama, hızlı hüküm, delil, yorgunken yükselen ses, hüküm. Yarın sabah sessiz başlayacaksın. İlk dilekçeye değil, ilk nefese öncelik. Defterine üç satır. Kızgınken adalet, banketten kalkan bıçak gibidir. Övgüye bağımlı hizmet, hizmet değildir. Bugün görmediğini, yarın daha yakından gör. Tuna hattından duman haberleri yükseldi. Mermer yine soğudu. Çadır direği seni çağırdı. Saray kapısından çıkarken katibine döndün. Şehri düzen, sınırı dayanışma tutar, ikisini de ihmal etmeyin. Roma'da bıraktığın isim değil usuldü. Usul, kişiden uzun yaşar. Kandilin önünde son cümle. İyi insan kal, imparatorluk bunun etrafında döner. Çünkü biliyordun, tacın ağırlığı karakterin omurgasında taşınır. Kış, Pannonya'ya erken çöktü. Nefes aldığında havada ince bir buz perdeciği oluşuyor. Çadırında yağ kandili titrek bir halka çiziyordu. Hekimler bitkisel karışımlar, ılık su, dinlenme, hepsi aynı cümlenin etrafında. Majeste, tasarruf edin. Sen defterini istedin. Sınır ateşleri uzakta yanarken asıl savaş içeride sürüyordu. Ateş, üşüme, halsizlik. Yatağına oturup yün örtüyü omuzlarına çektiğinde kısa bir satır düştün. Beden yorulur, niyet yorulmasın.
Ertesi sabah komutanları çağırdın. Haritaların üzerine değil, ilkelere eğildin. İkmal yolunu ikiye bölmek, kışlakları yüksek zemine almak, köprü nöbetlerini kısaltıp sıklaştırmak. Zafer, bazen yalnızca dağılmadan kış çıkarmaktır. Gözlerindeki kırmızılık artmıştı. Sesin kısıksa da cümleler netti. Commodus çadırın eşiğinde durdu. Gözlerinde sabırsız bir gençliğin parıltısı. Ona uzun nasihat yoktu. Uzun söz ayrılığı uzatır. Avuç içi kadar bir balmumu tablete üç satır kazıdın, hediye gibi uzattın. Öfke en pahalı karar. Kolay alkış, zor utanç. Halkın işini önce gör, saray zaten bekler. Sonra kısık bir sesle, güç seni büyütmez, seni büyüten güçle ne yaptığındır. Çadırda eşyayı azaltmaya başladın. Fazla pelerin, ikinci kadeh, gösterişli tokalar hazineye geri gönderildi. İnsanı yükü değil, lüzumsuzu yorar. Bir hizmetkar eski bir pelerinini saklamak istedi. Gülümsedin, hatıra, davranışta dursun. O gece defterine, terk edebildiklerin gerçek mülkündür. Ateşin yükseldiği bir gecenin ardından hekim Galen nabzını saydı. Perde arkasından rüzgarın ince ıslığı geliyordu. Efendim, yazmayın dinlenin. Başını yana çevirdin, kısa cevap, dinlenmek, yazacak kadar iyileşene dek. Birkaç satır daha, yakınma tedavi değildir. Korku, ağrının gölgesini büyütür. Bugünlük cesaret. Sabah ince bir sis çöktüğünde, lejyonerler çadır önünden sessiz geçti. Mızrak uçları solgun ışık topluyordu. Hepsi bir anlığına başını eğdi. Muhafız komutanına, onlara söyle, eve döner gibi yürüsünler, yağma yok, gurur yok. Çünkü dönüşün sesi en çok ne yaptığını anlatır. Titreyen elde kalem, balmumunun yüzeyi ince bir göl gibi. Tek sayfa, tek öğüt, iyi insan kal, geri kalan sende kararır ya da parlar. Bu cümleyi bir daha düzeltemedin. Zaten doğru cümle, düzeltilmeden doğar. Ateş bir süre sonra sönmeye razı oldu. Nefesin ritmi inceldi. Dışarıda kış güneşi kısa bir çizgi olarak görünüp kayboldu. Çadırın ipleri rüzgarda hafifçe inledi. Sanki zaman son bir defa düğümlerini kontrol etti. Sen başını yan tarafa çevirip hafif bir bakışla vedalaştın. Eşyayla değil, yüklerle. Ve gittin, tören olmadan, gürültüsüz.
Arkana bıraktığın şey bir imparatorluk değil, İmparatorluklar her çağda el değiştirir. Senin mirasın, savaş çadırında yazılmış, sarayda sakınılmadan uygulanmış kısa cümlelerdir. Olay dışarıda, yargı içeride. Övgü duman, öfke ateş. Adalet, kalın kılıç değil, ince terazi. Bu cümleler, yüzyıllar sonra da insanların cebinde küçük taşlar gibi ağırlık yapacak. Kararlar kayıyorsa cepleri dengeye getirecek. Kütüphanelerde kendime düşünceler diye anılacak o notlar aslında kimseye okunmak için yazılmadı. Tam da bu yüzden bugün herkes onları kendi sesi sanıyor. Şimdi gözlerini kapat. Gününün en gürültülü yerine tek bir kısa cümle bırak. Bugün iyi insan kalacağım. Bir imparatorluktan daha istikrarlı olan tek düzen budur. Tavır. Markus'un tacı soğuk bir metaldir. Ama bıraktığı el sıcak bir ölçü. Sade yaşa, adil karar ver, sabırla sür, teşekkür et. Ve uyku usulca gelir. Çünkü ağırlıkların yerine ölçü konmuştur.